Herkese merhaba dostlar, ben A P K Oyundan Atakan. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Çekeceğimiz videonun adı Score Hero. Bu oyunu çok bilen arkadaşlarımız var ama bu arkadaşlarımız kalpleri, canları çabuk gidiyor ve oynayamıyor. Bunu A P K Oyun çaresini buldu ve hemen başlayalım arkadaşlar. İstediğiniz bir tarayıcıya girin. Ben Chrome'a giriyorum. Size Dream attım, F T S attım, Score attım. Atıyorum. Hmm. Of, S M. Arkadaşlar bana tweet üzerinden ulaşmak istiyorsanız Atakan Kısaç yazın. E, dilimi çıkarmış bir şekilde resmim var. Ben onları hmm. Evet arkadaşlar, geliyor geliyor. Evet de gelmesin. Bunları silelim arkadaşlar. Gerek duymuyoruz. Ee, evet bekleyelim. Bu nedir ya? Küfürlü sözler bilmem ne. Bunları kapatalım. Hmm. Evet girelim. Orayı arkadaşlar ha, sık Score Hero yazıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bekleyelim. Ya çıkan Android oyun linkine tıklıyorsunuz. Bakın. Para hileli. Tıklıyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Arkadaşlar size Subway Surf atacağım. Sonra bugün iki video atacağım. Karar eminim atacağım. Karar vermeyeyim de yani. Söyleyeyim. Atabilirim. Hemen arkadaşlar buraya giriyoruz. Score. Çok güzel bir oyun. Oyunumuzdan görüntüler bakın ya. Çok ilerliyoruz filan. Evet, doksan beş megabayt. Tabletinize uygun mu? Uygun. İndir. Uygun değilse iptal. İndirme. Bak. İndirmeyi arkadaşlar. İndirirsen bilgisayarın vur içinde yaşar arkadaşlar. Ve çok ağır olur. Evet arkadaşlar. Bekleyelim. Hadi ya arkadaşlar, hemen Sorult'a geçecek. Bekleyeceğiz. İnecek. Sonra videoda devam.
Hmm. Hadi ya. Hep kasıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar size böyle olmaz. Arkadaşlar yarın sizlere e, hmm, yarın sizlere ne çeksek? Apk olarak olarak. Şimdi arkadaşlar hiç aklıma gelmiyor. Ben onu bakacağım. Şey yapacağım. Evet, bu sorunta giriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ham saniye on dokuz falan filan oldu mu bekliyorsunuz. Ve iniyor. Sonra hindi mi? Şu şu çekin şunu böyle bakın. Şuraya indirme başarılı dedi. Tıklıyoruz üstüne. Ve bekliyoruz. Evet. Bekleyelim. Açılacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi sonraki diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Sonraki ve yükle diyorsunuz. Bekliyor, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Bekleyelim. Hmm. Score Hero. Oyun çok güzel arkadaşlar. Hmm. Oyuna girsem mi? Oyuna gram mı? Girmem mi? Gram mi? Girmem mi? Gelsin orada altta şeyler arkadaşlar. Bekleyelim yüklensin. Yüklüyormuş, kaça gitmiş. Hu hu beş iyi. altı yediye kadar gideriz arkadaşlar artık. Yani o kadar diyoruz arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar. İnsin. Evet, bekliyoruz. Gidiyor.
Hadi ya. Böyle yaptım hiç sevmiyorum. Hadi ya. Bir gelse var ya arkadaşlar, sizlere her videonun sonunda söylediğim gibi komik şeyler yapacağım. Bekleyelim, sesini çıkartmayayım ben. Allah'ım sesini çıkartmam lazım arkadaşlar. Aa, benim benim nasıl? Aa, ben de bir garip. Arkadaşlar garip sesler çıkarmaktan çok zevk alıyorum. Arkadaşlar abonemiz sekiz. Ee, altı video attım. altı liket. İzlenme rekorumuz iyi ama abonemiz kötü. Abone hala abone olmadıysanız alttaki linke tıklayıp abone olabilirsiniz. Şu hemen altta alt kısımda yazıyor. Birinci liket N F S, ikinci Drem, üçüncü Riley Roger, dört e, F nokta Farmilles. Evet, yüklendi arkadaşlar. Farmille anahtar hilesi arkadaşlar ve on beş yediye geldik arkadaşlar. Yüklendi arkadaşlar. Tabii ki de açmayacağım arkadaşlar. Siz girip gibi oynayacaksınız, gibi yapacaksınız arkadaşlar. Çok memnun olacaksınız oyunda. Para hilesi çok iyi bir oyun arkadaşlar. Sizin de seveceğiniz gibi oyunu ben açmıyorum. Yine sürpriz, yine sürpriz, yine sürpriz. Hadi H P K oyunlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayınız, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere.